Bugün yine Yalıköy Cuma Pazarı'ndayım. Bugün yine köylü pazara inmemiş. Havalar soğuk. Bugün inmişsin cuma pazarına. Elinde hiçbir poşetin bile yok. Hiç mi alışveriş yapmadın? Bu esnaflar aç mı kalacak?
Yaparım lütfen, acelem ne? Yaparım.
Ha, yeni geldim diyorsun.
Evet.
Baksana herkes oturuyor.
Tamam.
Oldu, hayırlı cumalar diliyorum.
Cumalar.
Ben dedim ki ulan bir daha dedim uğraşmayın. Abi dedim bak bir tane lastik aynı lastik. Yok kardeşim dedim, git lastik. Gitti. Lastik taktırdı.
Ne güzel babalı kızlı. Ama alışveriş, merhaba, hoş geldiniz. Alışveriş yapmamışsınız.
Yeni yapacağım.
Tamam. Tamam.
İyi günler.
İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Yüksel Usta, bu ne güzel bahtiyarlık. Torunların çalışıyor.
Evet, yardım ediyor dedelerine. Ama yemeyeli onlar hep.
Yemeyeli mi? Bedava çalışma yok mu?
Ya hep
Ne? Senin adını öğrenebilir miyim?
Patlıcan alayım.
Yüksel.
Hani ya poşet elinde doldurmuyorsun bir şey yok. Patlıcan istiyor. Hadi kolay gelsin. Hayırlı cumalar.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bunu buna koyacağız.
Tamam onu.
Orta Doğu'nun, Balkanların en büyük peynircisi burada yine.
Oo sayın abim.
Üzgünüm, bu güzel peynirinden bugün tadamayacağım.
Abi aslında bizim peynirler oruç bozmaz.
<laughs>
Bozmaz yani.
Abi öyle şey olur.
Evet, bunlar Karagöl yayla peyniri olduğu için oruç bozmaz.
Şimdi oruç bozmuyor.
Evet.
İyi.
Zeytinler tuzsuz olduğu için hafif tuzlu. O da oruç bozmuyor. Diyet hastaları için.
Burada oruç bozan ne var?
Oruç bal bozar, pekmez bozar. Mesela şu küflü peynir.
Orucu bozar.
Sayın abim bu Karagöl yayla peyniri bak şöyle. Bir de bunun kilosu böyle 150 lira ya.
Evet.
Orucu bozar bu.
Bozar.
Evet sayın abim.
<laughs> Oldu, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Lütfü Bey. İyi yayınlar.
Bugün tamam, bugün işleri nasıldı?
İşler biraz kesat, zayıf.
Zayıf.
Ama ne yapalım? Sabredeceğiz. Sabredeceğiz. Sonunda kazanacağız.
Aa bak, bir vatandaş geldi. Senin sesinin güzel olduğu söyleniyor. Şurada bir türgaz.
Aa, sesimiz güzel de Ramazan
Bu esas.
Kısa kısa.
günü burada, Cuma günü burada.
Bir şey olmaz sayın abi.
Kısa kısa. Bak kısa bak.
Kısa ve öz.
Neyi söylesin?
Bir Zahidem'i söylesene bir dinle bakalım. Rahmetli Mehmet'i andırır.
Dur. Ben sana Zahide'mi şu deniz... Şimdi seni ben deniz kenarına götüreceğim. Bu videonun devamını Zahide'yi söylettireceğim. Merhaba.
Eyvallah. Merhaba.
Az önce ben seni pazar yerinde gördüm. Ben sana bir türkü söylettireceğim dedim. Şöyle deniz manzaralı. Buyurun.
Ama ben seni köye çağırdım. Köye
Köye geleceğim. Daha geniş bir şey çekeceğim. Senin için özel video çekeceğim.
Ramazan günü şu anda pek de bir şey pazar mazar göreceğiz. Ben sana kısadan yine bir ela gözlümü söyleyeyim de.
Sen yine bir söyle, videomuzda bir sesin çıksın.
Tamam. Fazla da sesimin şeyi yok.
Olsun.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kalmel olmalı. Keramet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını silmel
Bu Ramazan günü ben seni fazla yormayayım.
olmalı. Elvan çiçeklerini takma başına, kudret kalemini çekme kaşına.
<laughs>
Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil melul melul.
Çok teşekkür ederim. Bak şey dedim aslında seni yormayacaktım bu Ramazan günü ama sen
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Seni kırmadığım için şu an pazar falan işim var ve kaçıyorum.
oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağızlarına sağlık.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
20 lira mı? Tamam. Sağ ol.
Kaç lira limon?
Abi limon şu anda bende paketler 5 lira. Kilosu ise 7 lira.
Kilosu 7.
Fatsa'nın Karadeniz bölge bayisi.
Ben seni bugün çok farklı gördüm maşallah. Yeşilköy artistlerine dönmüşsün.
Evet ben burası otelinin yeri artık.
<laughs> Otellinin yeri.
Evet değişti.
<laughs> İyi. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah'a emanet kal.
Olur.
Seviyorum seni Lütfü abiciğim.
Oldu sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ ol Lütfü abi, hoş geldin.
Ya bu hafta patatesler çok zamlı.
Kim diyor?
Niye, kaç lira patates?
10 lira.
10 lira az değil ki ya.
Bir bardak çay kaç lira beyefendi?
Bir dakika, bir bardak çay 2,5 lira da bu
Şeyde pasta sütü de 5 liraya. Pasta sütü de 5 lira.
Abi ben fatsa sizde içmiyorum, evde içiyorum çayımı.
Hepsi 80 lira hayatı. Bak ustayı mı çek, ağzı açık kaldı bak. Aç bakayım ağzı. 10 lira çık. Sarı 80 al oradan.
Şu anda Yalıköy pazar yerindeyim. Bu benim Bekir emmimin kızı.
Evet.
Sen beni lütfen video çekmiyorsun diyor, oğlum göremiyor diyor. Anlat bakayım ne anlatıyor şimdi, oğluna selam gönder.
Evet, ben oğlumu çok seviyorum. Oğlum da beni seviyor.
Nerede oğlun?
Şimdi Suriye'den geldi. Lüleburgaz'da oğlum. Arkadaşıyla üç arkadaş ev tutmuşlar.
Ha, İstanbul'da kalacak.
Lüleburgaz, Trakya.
Pardon, Lüleburgaz'da mı kalacaklar?
He. Şimdi oradalar şimdilik.
İyi tamam.
Tamam.
Selamın yerine iletilmiştir şu anda.
Evet.
Ben bunu bugün paylaşacağım.
Tamam.
İnşallah izler.
Oğlum her zaman seni izlermiş. Beni de görsün bu cuma gene.
Tamam, selamlarımı söyle oğluna.
Tamam. Hadi öptüm oğlumu.
Hadi hoşça kal.
Evet. Bir küçük balıkçı teknesini de görüntülüyorum. Ya bu ne kadar bir pislik bu ağa takılan.
Sorma.
Bu nereden çıktı böyle ağ olduğu gibi pislik içinde?
İşte havanın esmesinden dolayı işte böyle suların, dalganın, fırtınanın yapmasından dolayı böyle avımız
Ama çok.
Denizimizin dibi böyle Lütfü abi.
kaptı. Evet.
Ya bu denizin dibinde bu kadar pisliğin içinde nasıl balık olacak?
Olmaz. İşte böyle denizin dibi böyle atarsak,
Ben ağı görüntülüyorum olduğu gibi ne ararsan var.
evet, pislik.
Eldivenler, pet
Evet.
Vah.
şişeler, kola, çuval, çuval, başka turşu kabları.
Pepsi, kola, kütük, ağaç, kağıt, paket.
Evet.
Evet, denize atılan pisliklerden dolayı işte bizim milletin var.
Şimdi vatandaş köyde atıyor, evinin dereye doğru döküyor.
Evet, dereye atıyorlar.
Bu gidiyor denize. Yarın gelecek denize yüzecek.
Evet. İşte biz de insanız işte. Dereye doğru çöpe atmasalar böyle olmuyor yani. Denizimiz temiz olur.
Gerçekten ilk defa gördüm bu kadar kirli bir ağ gördüm.
Evet.
Gerçekten çok kirli.
Doğru.
Oldu, size kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol efendim.
Sağ ol, sağ ol Lütfü abicim.
Sana da kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok sağ olun.